Merhabalar, hoş geldiniz. altıncı sınıf dördüncü ünite madde ve ısı ikinci bölüm yoğunluk. Bu bölümde maddenin ayırt edici özelliği olan yoğunluk üzerine konuşacağız. Öncelikle yoğunluktan bahsetmeden önce ayırt edici özellik ne demek ondan bahsedelim. Yoğunluktan bahsetmeden önce ayırt edici özellik ne demektir ondan konuşuyor, onun üzerine konuşalım. Şimdi ayırt edici özellik maddenin kendisine has olan özelliği demek. Yani e, tadı gibi düşünebilirsiniz aslında. Burada bak tuz ve şekerden örnek vermiş. Rengi gibi düşünebilirsiniz ama çok daha spesifik bir özelliği aslında. Yani yoğunluk dediğimiz kavram, bir örnek veriyorum, suyun yoğunluğu birdir. Su haricinde başka bir maddenin yoğunluğu bir değildir. Yani size yoğunluğu bir olan bir madde gösterirlerse siz rahatlıkla aa tamam o zaman su diyebilirsiniz gibi ayırt edici özellik, bir maddeyi ne olduğunu anlayabilmemizi sağlayan kavrama ayırt edici özellik denir. Yoğunluk ise aslında tanımı şudur: birim hacimdeki madde miktarıdır. Burada zaten rahatlıkla görüyorsunuz. Günlük hayatta da kullandığımız bir kavram zaten yoğunluk kavramı. Tam olarak günlük hayatta kullandığımız kavramıyla aynı şekilde kullanıyoruz yoğunluğu. Sağ tarafta ve sol tarafta bir trafik var. Trafikte de akan araçlar var. Sağ tarafta bu e, aynı trafik, aynı yol. Her ikisi de aynı yol olmasına rağmen sağ tarafta çok daha fazla araç, sağ, sol tarafta ise üç tane araç var. Hangisinin daha yoğun olduğunu zaten hiçbir şey anlatmadan sorsam günlük hayatta sağ tarafın çok yoğun olduğundan rahatlıkla herkes bahseder. Neden? Çünkü orada çok daha fazla araç var. Yani ne oluyor? Birim hacimde tanımımıza uyarlayacak olursak birim hacimde buradaki birim hacim yol oluyor. Her ikisi de aynı hacim, yani aynı yol. Birim hacimdeki madde miktarıdır. Birim hacimdeki madde miktarı hangisinde daha fazla? Sağ tarafta daha fazla olduğu için sağ tarafın yoğunluğu sol tarafın yoğunluğundan daha fazla diyoruz. Yoğunluğun diğer adı da çok fazla karşımıza da çıkar zaten, bilmemiz lazım. Öz kütledir. Az önce dediğim gibi tanımı birim hacimdeki madde miktarına yoğunluk adını veriyoruz. Yoğunluğu kısaca D harfiyle, küçük D harfiyle gösteriyoruz. Bu da İngilizce density'den geliyor zaten. İngilizce yoğunluğun kısaltılmışını kullanıyoruz. Ee, peki yoğunluğu nasıl bulacağız? Yoğunluk aslında tanımında e, formülü gizli. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Ne demiştim zaten? Birim hacimdeki madde miktarı demiştim. Yoğunluk birimini de rahatlıkla bulabilirsiniz. E, yoğunluk D eşittir. E, kütlenin birimi ne? Gram.
Hacmin birimi ne? Santimetre küp. Buraya tabii ki hani illa santimetre küp yazmak zorunda değilsiniz. Mesela metre küp, kilogram gibi böyle ifadeler de yazabilirsiniz. Şimdi burada kütlenin birimi bölü hacmin birimi şeklinde yoğunluğun birimini bulmuş oluruz. Temsili olarak gram bölü santimetre küp şeklinde yoğunluğun birimi gösterilmiş. Baktığımızda yoğunluk maddenin cinsine bağlıdır. Yoğunluk maddenin cinsine bağlıdır. Kesinlikle miktarına bağlı değildir. Cinsine bağlı fakat miktarına bağlı değil. Gördüğünüz üzere burada büyük bir kovada su var ve küçük bir bardakta su var. Ama en nihayetinde her ikisinde de ne var? Su var. Yani aynı madde var. Bu ikisinin yoğunluğu birbirine eşit, miktarı farklı da olsa yoğunluğu her zaman maddenin cinsine bağlı olduğu için, kütlesine bağlı olmadığı için eşit. Ne peki neden eşit? E, birim hacimdeki madde miktarıydı yoğunluk dediğimiz şey. E şimdi diyeceksiniz ki e bunun miktarı daha fazla ama bunun hacmi de daha fazla bak. Hacmi de daha fazla. Miktarı burada aynı eşit bir şekilde dağılıyor. Suda su tanecikleri nasıl, yani küçük bardaktaki suda su tanecikleri nasıl dağılıyorsa aynı şekilde büyük kovadaki su tanecikleri de o şekilde dağılır. Miktarı fazla ama hacmi de fazla olduğu için birbirine eşitlenirler. Bunu sayısal olarak ifade edecek olursak tam net otursun istiyorum. Diyelim ki burada yirmi gramlık bir su olsun. Burada ise yüz gramlık su olsun. Çok daha kütlesi fazla, gayet mantıklı bir şekilde. Bu yirmi gramlık suyun bulunduğu bardağın hacmi de beş mililitre olsun. Büyük kovanın hacmi de yirmi beş mililitre olsun. E baktığımızda bunun küçük suyun yoğunluğunu, yani küçük bardaktaki suyun yoğunluğunu bulacağım. Kütlesini hacmine bölecekmişim. yirmi bölü beşten küçük bardaktaki suyun yoğunluğu dört çıkıyor. Bu tabii temsili. Hani burada su demeyeyim, hani burada farklı bir e, madde diyeyim. Çünkü suyun yoğunluğu bir çıkmalı. E, burada da aynı şekilde farklı bir maddemizin, X maddesinin diyelim. Büyük kovadaki X maddesinin kütlesini yani yüz gramı hacmine yani yirmi beşe böldüğümde yine yoğunluğu dört çıkıyor. Bahsettiğim şey buydu. Evet, kütlesi fazla olsa da hacmi de aynı oranda artacağı için yoğunluk, aynı maddenin yoğunluğu her yerde eşittir ve asla kütlesine bağlı değildir. Eşit hacimli, eşit hacimli olduğunu görüyorum zaten. K'da da L'de de M'de de aynı daireler var. Tanecikler arasındaki ilişkiyi yukarıda göstermiş. Yoğunluklarını kıyasla diyor. En yoğun bariz bir şekilde K, daha sonra M, en az yoğun da L. Kamil. Kuvvetin ölçülmesi. Kuvvet eşit kollu terazi ile ölçülür. Bunları hatırlayalım. Birimi gram ya da kilogram şeklinde olabilir.
Hacim ise sıvıların hacmi ya da belirsiz bir şekle sahip katıların hacmi dereceli silindirle ölçülebiliyor. Sıvının, mesela elimizdeki sıvının iki yüz santimetre küplük bir hacmi varmış. İçerisine bir taş attım. Dolayısıyla nereye çıktı? E burada üç yüze çıktı diyelim. yüz santimetre küplük elimizdeki taşın hacmi oluyor. Birimi de santimetre küp ya da az önce gördüğünüz gibi mililitre, litre şeklinde de ifade edilebilir. Bir taş parçasıyla aşağıdaki deney yapılmaktadır. Bu deney sonucuna göre taşın yoğunluğu nedir diyor. Taşın eşit kollu terazide, eşit kollu teraziyle ne ölçerdik? Kütle ölçüyorduk. Demek ki kütlesi altmış grammış. Dereceli silindirle hacmini ölçüyor. Hacmi ise başta altmış santimetre küplük bir su vardı. İçerisine taşı attıktan sonra yetmişe çıktığı için de on santimetre küp şeklinde çıkmış. E daha sonra kütlesini yani altmışı hacme böldüğüm zaman yoğunluğunu altı gram bölü santimetre küp şeklinde bulacağım. Tabloda bazı maddelere ait kütle, hacim ya da yoğunluk değerleri verilmiştir. Boşlukları doldur diyor. Kütlesini hacme bölerek yoğunluğu bulacağım. yirmiyi yirmiye böldüğümde yoğunluğu bir. L'de onu bir şeye bölmüşüm ve iki çıkmış. Demek ki L'nin hacmi beş. M'de ise elliye böldüğüm bir şey var ve yoğunluğu üç çıkmış. Yani bir şey bölü elli, yoğunlukta üç çıkmış, yüz elli. Kütlesi yüz elli gram. iki yüz gram kütleli ve yüz santimetre küp hacimli bir N maddesinin yoğunluğu da iki gram bölü santimetre küp. yüz elli gram kütleli ve bir gram bölü santimetre küplük yoğunluğa sahip olan maddenin hacmi de yüz elli santimetre küp olur. Aras yolda bulduğu taşın yoğunluğunu hesaplamak istiyor. Bunun için aşağıdaki araç gereçlerden hangisini kullanmalı diyor. Yoğunluğu hesaplaması için kütleye ihtiyacı var ve hacme ihtiyacı var. Farklı maddelerin yoğunlukları da birbirinden farklıdır. Çünkü ta dersin başında söylemiştik, ayırt edici özelliktir yoğunluk. Yani suyun yoğunluğu birdir. Siz yoğunluğu bir olan bir madde gördüğünüzde rahatlıkla yapıştırabilirsiniz su diye. Buradaki tablodaki değerleri asla ezberlemenize gerek yok. Sadece aklınızda su kalabilir. Sorun değil. O kalmasa da sorun değil yani. Serdar üç farklı cismin kütle ve hacim değerlerini ölçerek tabloya kaydetmiş diyor. Buna göre K L M cisimlerinin hangileri aynı tür madde olabilir diyor. Kütle ya da hacim ayırt edici bir özellik değildi. Yani maddenin cinsini bulmamız da bizim işimize yaramazdı. Ama kütle var, hacim var. Biz bunların yoğunluklarını bulabiliriz. Şuraya yoğunluk diyeyim. E, kütleyi hacme bölerek buluyoruz. yirmiyi yirmiye böldüğümde K'nın yoğunluğu bir. yirmiyi ona böldüğümde L'nin yoğunluğu iki. onu ona böldüğümde M'nin yoğunluğu da bir. Yoğunlukları aynı çıkan K ile M demek ki aynı maddedir rahatlıkla diyebilirim.
Aşağıda verilen kabı yavaş yavaş doldurarak yoğunluğunun nasıl değiştiğini gözlemleyiniz diyor. Sonuçta aynı cins madde koyduğum için dolayısıyla yoğunluk asla değişmemeli. Evet, kütlesi artacak ama kütlesi arttıkça gördüğünüz üzere hacmi de zamanla artacak. Bu yüzden yoğunluğu da değişmeyecek. Yoğunluğu yirmi gram bölü on santimetre küp olduğunda yoğunluk iki çıkmış. kırka çıktığında hacmi de, yani kütlesi kırka çıktığında hacmi de yirmiye çıkmış ve yoğunluk yine iki çıkmış. altmışa çıktığında otuz çıkmış hacmi de, yoğunluğu yine iki çıkmış. Çünkü sürekli kütlesi de hacmi de aynı oranda arttığı için yoğunluk değişmemiş. Bir maddenin kütlesi tek başına arttırıldığında ya da azaltıldığında hacmi de aynı oranda artar ya da azalacağı için yoğunluk asla değişmez. Bundan az önce bahsettik zaten. Eşit hacimli maddelerden çok önemli bir şey. Eşit hacimli maddelerden kütlesi büyük olanın yoğunluğu daha büyüktür. Neden? Şimdi biz D eşittir M bölü V dedik. M dediğimiz şey mass'ten kütleydi. V dediğimiz şey volümden hacimdi. Eşit hacimli olduğuna göre hacimleri eşitmiş. Kütlesine bağlı. E kütle yukarıda biliyorsunuz kesirli ifade zaten. Kütle arttıkça yoğunluk da artacak. Bu şekilde aklınızda kalır. Kütle arttıkça yoğunluk da artar. Eşit kütlelilerde ise yine aynı formülümü yazıyorum. D eşittir M V. Bu arada dede muzu bölü ver diye bir şey. Dede muzu bölü ver diye aklımızda kalabiliyor. Eşit kütleli olduğu zaman bu sefer M'yi kapattım. Hacmi küçük olanın ters orantılı olacağı için gördüğünüz üzere payda, çünkü hacim paydada. Hacmi küçük olanın yoğunluğu büyük, büyüktür. Maddenin sıvı içindeki konumları yoğunluğuna göre konumlanır. Bak şöyle aklınızda tutun. Batan her şey, dibe çöken her şey, aşağıda kalan her şeyin yoğunluğu büyüktür. Bak batan, dibe çöken, aşağıda kalan. Burada batan bir tane maddemiz var. İçindeki sıvıdan yoğunluğu, buradaki sıvı suymuş. Yoğunluğu o zaman sudan büyük. Neden? Çünkü batmış. Ama böyle asılı kalırsa, böyle arada ortada bir yerde asılı kalırsa yoğunluğu içinde olduğu maddeden, burada suymuş, eşit. İkisi de olmayıp yüzerse, yukarıda kalırsa zaten batan büyükse yüzen de küçüktür. Buradaki iki maddenin yoğunluğu da sudan daha küçüktür. Su içerisindeki denge durumlarını vermiş, yoğunluklarını ilişkilendir diyor. Batan her zaman büyüktür demiştik. M en büyük olacak. Daha sonra L, daha sonra da K. Bu arada L'nin yoğunluğu su ile eşit olacak. Çünkü asılı kalmış. K ise yukarıda yüzüyor. Melek şeklinde cevabımız olacak.
Birbiri içerisinde çözünmeyen farklı yoğunluklardaki sıvılar aynı kap içerisinde konulduğunda gördüğünüz üzere su ve zeytinyağı birbiri içerisinde çözünmüyor, birbirine karışmıyor. Su dipte kalıyor. Aynı mantık zaten. Dipte kalan, aşağıda kalanın yoğunluğu her zaman yukarıdakinden daha büyüktür. Demek ki suyun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan daha büyük. Buradakileri sıralayacak olursak glikoz büyüktür, bulaşık sabunu büyüktür, su büyüktür, alkol büyüktür, zeytinyağı en küçüğü zeytinyağı çıktı. Şekildeki kaplarda eşit hacimli K L M sıvıları bulunmaktadır. K L M sıvılarının yoğunlukları arasındaki ilişkiyi kıyasla diyor. L daha altta kaldığı için L K'dan büyüktür. M ise L'nin de altındaymış. M de L'den büyükmüş. L K'dan büyük olduğuna göre şu iki şık gider. M de L'den büyük olduğuna göre cevap Denizli çıkar. Yukarıdaki şekilde eşit hacimli K L M sıvılarının denge durumları verilmiştir diyor. Sıvıların kütleleri arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir diyor. Eşit hacimliler. Eşit hacimli oldukları için öncelikle ben bunların yoğunluklarını kıyaslayayım. Bu sefer kafam karışmasın diye D L yazacağım. Çünkü yoğunluk kıyaslaması, kıyaslaması yapıyorum. D L büyüktür D K yazıyorum. D M büyüktür D L yazıyorum. Neden? Çünkü dipte kalanın yoğunluğu her zaman daha büyük olur dedim. Daha sonra bu ikisini bir araya getirmek istiyorum. İkisini bir araya getirdiğimde şunu yazabilirim rahatlıkla. D M büyüktür, D L büyüktür, D K. D dediğimiz şey yoğunluktu. Ben şu an yoğunluk kıyaslaması yaptım ama benden yoğunluk kıyaslaması değil, kütle kıyaslaması istiyor. Hemen hatırlıyorum. Yoğunluğun formülü D D muzu bölü verdi. D yoğunluktu, M kütleydi, V de hacimdi. Eşit hacimli olduğu için hacimle alakalı yorum yapmayacağım. Kütleyle alakalı yorum yapacağım. E gördüğünüz üzere payda, pay yukarıda olduğu için doğru orantılı. Yani bu ne demek? Yoğunluğu ne kadar büyükse kütlesi de o kadar büyüktür demek. Dolayısıyla yine melek. Suyun özel durumu. Şimdi buzdolabında içecek su olmadığında suyu soğutmak için içine buz atıyoruz. Su içerisine atılan bu buzun su üzerinde yüzdüğünü gözlemlemeliyiz. Normalde beklentimiz bu değil. Çünkü su, su dediğimiz şey nedir? H iki O. E bunu dondurduğun zaman da H iki O. Hatta abartıyorum, buharlaştırdığın zaman da sonuçta bu H iki O. Yani aslında aynı madde. Bizim beklentimiz içinde asılı kalması. Çünkü az önce öyle dedik. Asılı kaldığı zaman yoğunlukları birbirine eşittir dedik. Ama ne oluyor? Yüzüyor. Bunu evde de rahatlıkla denersiniz. Bu normal bir şey değil. O yüzden suyun özel bir durumu var. Saf suyun yoğunluğu az önce dedik zaten birdir demiştik.
Buzun yoğunluğu ise sıfır nokta dokuzdur. Sebebi ise şu, bunu evde de rahatlıkla deneyebilirsiniz. Buz kalıplarına suyu koyduğunuz zaman buzluğunuza koydunuz, yerleştirdiniz ve bu da dondu. Donduğu zaman gözlemleyin. Siz normalde ağzına kadar su koymuşsunuz. Herhangi bir yukarı doğru bombesi yoktu. Yani şöyle şu kalıp olsun. Şöyle kalıbınız var. Siz hani böyle taşmasın, rahat taşıyayım diye buraya kadar su koydunuz. E aynı kalıba donduktan sonra bakıyorum. Donduktan sonra baktığınızda yukarı doğru şöyle bir bombe görürsünüz. Ne olmuş? Hacmi artmış. E kütlesi aynı. Gidip de buna birisi geceden su eklemediğine göre kütlesi aynı, hacmi arttı. Hacmi arttığı zaman da ne oluyordu? Ters orantı oluyordu. Yoğunluğu düşüyordu. Suyun özel durumu da budur. Suyun donduğu zaman hacmi artar. Bu sebeple de içinde asılı kalmaz. Suya buz eklediğiniz zaman yüzer. Peki bunun sonucunda neler oluyor? Çok soğuk yerlerde, göllerde, akarsularda vesaire işte böyle denizlerde donma meydana geldiği zaman yüzey donar. Çünkü donan buzun yoğunluğu sudan daha küçüktür. Altta ise su kalmaya devam eder ve bu buradaki suda balıklar rahat bir şekilde yaşamlarını devam ettirir. Suyun yoğunluğu mu buzun yoğunluğu mu daha fazladır? Su daha dipte kaldığı için suyun yoğunluğu buzun yoğunluğundan daha fazladır. Buzun suyun üstünde olmasının suda yaşayan canlılar için önemi hayatta kalmalarını sağlar, beslenmelerine engel olmaz ve yaşamlarını sürdürebilirler. Aşağıda kütle ve hacim değerleri verilen cismin belirtilen sıvılara bırakıldığında hangi sıvılarda yüzeceğini ya da batacağını altlarındaki boşluğa yaz diyor. Öncelikle bu cismin yoğunluğunu bulalım. Kütleyi hacme bölüyordum. altmışı kırka böleceğim. altmışı kırka bölüyorum. altı bölü dört, üç bölü iki, o da bir buçuk. bir buçuk yoğunluğu birincisinden daha fazla. Daha fazla olduğu için dibe çöker. Yoğunluğu ikincisinden çok çok daha fazla. Yine aynı şekilde dibe çöker. Ama üçüncüsünden yoğunluğu az. Dolayısıyla bunda yukarıda yüzecek. Bundan daha daha az. Yukarıda bayağı bir yüzecek. Bazı maddelerin yoğunlukları yandaki tabloda verilmiştir. Bu maddelerden hangileri suya atıldığında batar, hangileri yüzer diyor. Suyun yoğunluğunu bu şekilde vermek zorunda. Dediğim gibi ezberlemek zorunda değilsiniz. Demir bilye deli gibi batar çünkü yoğunluğu büyük olan batardı, dibe çökerdi, aşağı giderdi. Demir bilye batacak. Benzinin yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha az olduğu için yüzecek. Buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan az önce işledik. Az olduğu için yüzecek. Altın küpe aynı anda batacak hem de çünkü yoğunluğu epey fazla.